Şimdi minibüsten indim, kamp alanının önündeyim ve beni karşılamaya kimler geldi? Bir bakın bakalım. Salak. Evet, kamp alanının girişi burası. Herkese merhaba, çadırımı kurdum. Şimdi dinlenmek üzere kamp alanının şöyle küçük bir iskelesi var. Videonun başında gösterdiğim gibi o alana indim. Alan çok fazla kalabalık değil şu anda. Ama yarın hafta sonu olduğu için malum kalabalık olacaktır. O yüzden insanlar cuma gününden gelmeye akın akın başlıyorlar. O insanlardan birisi de benim. Alana nasıl geldim? Alana gemi terminalinden Fıstıklı'ya giden küçük minibüslerle geldim. Fiyatı kişi başı 35 TL arkadaşlar. Sizi tam olarak kamp alanının önünde indiriyor zaten. O konuda yani bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Evet, şimdi birazcık buranın tadını çıkarmak istiyorum. Detayları daha sonra yarın sabah sizlerle paylaşacağım. Şimdilik. Çok kirli acaba. Şu güzelliği görüyorsunuz değil mi? Her taraf zeytin ağacı. Evet arkadaşlar, bugün neredeyim? Bugün gördüğünüz gibi Gizli Bahçe kamp alanındayım. Gizli Bahçe kamp alanının girişi burası. Buradan araçlarla veya yaya olarak giriş yapıyorsunuz. Buradan şimdi aşağı doğru iniyorum. Şimdi burası nerede? Arkadaşlar burası Armutlu'ya çok yakın. Bursa'ya çok yakın. Yalova'ya da çok yakın. <laughs> Burası Kapaklı Köyü'nde. Kapaklı Köyü yine Fıstıklı dediğimiz, zannedersem köy olarak geçiyor orası da. Oraya da çok yakın. Öncelikle ben fiyat tarifesinden bahsedeyim, sonra ulaşımdan bahsedeceğim.
Bizi ilgilendiren kısım daha çok kamp olduğu için küçük çadırla gelirseniz eğer, küçük çadır günlük 200 TL, büyük çadır 300 TL. 4 kişi de gelebilirsiniz, 5 kişi de gelebilirsiniz, fark etmiyor. Çadır başı para sizden talep ediliyor zaten. Ben bir yandan kamp alanını gezip bir yandan da size burası hakkında, ulaşım hakkında bilgi vereceğim. Şimdi buraya nasıl ulaşacaksınız? Bursa'dan gelecek arkadaşlar, Bursa'dan eğer ki aracınız yoksa Bursa'dan önce bir Gemlik'e geçiş yapmanız lazım. Daha sonrasında Gemlik terminalden Fıstıklı'ya gelen minibüsler var. Küçük minibüsler. Kişi başı fiyatı 35 TL. Gayet uygun. Terminalden binerseniz şayet minibüste oturarak gelme gibi bir imkanınız olur çünkü kalabalık olabiliyor. Eğer ki Yalova tarafından gelecekseniz, yine aracınız yoksa Armutlu'ya, Armutlu'dan da yine buraya gelen minibüsler mevcut. Şimdi alana doğru ilerliyorum. Bakın şu tarafta lavabolar var. Lavabolar temiz, fena değil. Tabii bizim insanımız birazcık hor kullanabiliyor maalesef. Öncelikle bizim temiz kullanmamız lazım. Burası salaş bir yer. Hani çok böyle inanılmaz bir konfor vesaire beklemeyin. Zaten çok konfor arayan bir insansanız kamp yapmayın arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Burada tavuklar çok. Yumurta da alabilirsiniz sabahları. Gezen tavuk yumurtaları. Bunlar gezici tavuklar. Kendine yer kazdı şu an. <laughs> Bir tane daha geliyor. Oo. Bu da değişik bir tavuk. Çok bunlara hakim değilim. Galiba yumurta bırakacak. Emin değilim ama. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Burada duş alabiliyorsunuz. Hemen şu kısımda duş alma yeriniz var. Burası erkek lavabosu. Burada mangal yakabiliyorsunuz. Zeytin ağaçlarını görüyorsunuz değil mi? Her taraf zeytin ağacı. Burada bulaşık yıkıyorsunuz. Dediğim gibi salaş bir yer. Ben buraya yıllardır geliyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. Neden yaşamadım? Çünkü buraya eğer ki 2 erkek veya 3 erkek gelmek istiyorsanız, yanınızda bir kadın yoksa alım yapmıyorlar içeriye. Tamamen aile yeri. Hafta sonu piknikçiler gelemiyor, yasak. Çünkü kamp kuranlar rahatsız olmasın diye böyle bir uygulama başlatmışlar. Burada buzdolapları var. Buraya işte içeceklerinizi koyabiliyorsunuz. Buraya kahvaltılıklarınızı vesaire. Burası da kafeterya bölümü. Birazdan göstereceğim. Bugün deniz birazcık dalgalı, rüzgar var. Lodos esiyor. Ama yine de çok da kirli değil. Yani yüzülebilir. Görüyorsunuz, temiz. Burada şöyle bir iskele mevcut. Akşamları çok güzel oluyor. Burada oturabilirsiniz. Özellikle muhtemelen deniz akşama doğru durulacak. Poyraza çevirecek hava. Buranın genel itibariyle böyle bir havası oluyor zaten. Şu dumanların tüttüğü karşı taraf. Şöyle göstereyim. Şurası. Gemlik serbest bölge. Şu taraf kumla. Koyun arkası Gemlik.
Karşı taraflar Mudanya. Şimdi yavaş yavaş işletme sahiplerine doğru gidiyorum. Eğer ki geldiniz sabah, kahvaltılık vesaire bir şey getirmediniz. Ya ben tüp taşımak istemiyorum, işte ateş yakmakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız eğer burada kahvaltılık olarak imkanlarınız var. Şimdi ben işletmenin sahiplerine doğru gideceğim.
Yalova'ya çok geliyor. Siz merkezdesiniz.
Ablacığım merhaba.
Çok yakınız merkeze.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim size de. İşletmenin sahibi arkadaşlar şu anda. Ben yıllardır geliyorum buraya. Kendilerini de tanıyorum zaten. Burada kahvaltılık vesaire bulabilirsiniz. Merhaba ablacığım.
Merhaba.
<laughs> Şimdi kahvaltılık neler var? Direkt birinci kişi ağzından dinleyelim.
Kahvaltılık kahvaltı tabağı veriyoruz. Gözleme veriyoruz.
Hı hı.
Menemen yaparız. Patates kızartması yaparız.
Evet, her şey var.
Aparatif her şey var yani.
Evet. Ya uğraşmak istemeyen kişiler için, ateş yakmak istemeyen, tüp taşımak istemeyen için gayet de bence uygun.
Aynen.
Burada da bir miniğimiz var. Merhaba. <laughs> Çok güzelsin.
O baş patron.
Rüzgar mıydı ismi?
Rüzgar.
Rüzgar. Bay bay yap. <laughs>
Kampın en küçük işletmecisi.
Evet, en küçük işletmecisi. Yürümeyi öğreniyor galiba. Gayet samimi insanlar. Yürümeye devam ediyorum buradan. Burada böyle masalar var. Burası işletmenin masaları. Bunları kullanabiliyorsunuz. Denize girecekseniz mutlaka deniz ayakkabısı getirin. Çünkü kumsal, kum değil yani taşlardan oluşuyor. Deniz ayakkabısı getirirseniz midye vesaire açısından önlem almış olursunuz. Ya denizin normalde buranın o kadar güzel ki ama bugün birazcık talihsizlik. Rüzgar var. Bir de akşam çekeceğim. Akşam göreceksiniz ne kadar durgun olduğunu. Ben de çadırımı şu karşı tarafa doğru kurdum. Ağaç altı tercih ettim. Her zaman çadırınızı kurarken eğer bir ağaç altı tercih edin. Gölgelik yapar. Bir de çadırı kurmadan önce mutlaka zeminini böyle taşlardan vesaire arındırın, temizleyin. Çünkü uyurken sıkıntı yaşamayın. Yan tarafımdaki aile sağ olsun bana bir kahvaltı tabağı getirdi. Çok mutlu ettiler beni. Bu durumla sık sık karşılaşıyorum. Yalnız olduğumu gören insanlar işte böyle iyiliklerde bulunabilir. Ben bu durumdan da çok mutlu oluyorum. Yani iyi insanların hala var olduğunu görmek gerçekten insana huzur katıyor. Ben su matarası olarak 0,6 litreye kadar şöyle bir kılıfla birlikte su matarası aldım. Ben gayet memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Zaten yorumlarını da okumuştum. Yani olumsuz bir şey söylemiyorlar. Ben bunu geçen kampımdan sonra birazcık kirlendiği için makineye attım ve yıkadım. Yine hiçbir sorun yaşamadım. Yani yıkanabiliyor. Şuradan boynunuza vesaire asmak için veya çantanıza buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tıpkı çanta gibi.
0,6 litre bu arkadaşlar. Bana yetiyor gerçekten. Büyük olması benim için çok daha büyük ağırlıktır. Zaten böyle çok çok uzun uzun yollara, trekkinglere gitmediğim için herhangi bir sorun da yaşamıyorum. Bu kapaklı şu şekilde açılıyor ve kapanıyor. Yani bu arada çelik olarak geçiyor. Ama yine de zaten linkini de paylaşacağım sizlere. Muhakkak ki eğer ki soğuk veya sıcak sürelerini uzatmak istiyorsanız şu şekilde kılıf almanızı da tavsiye ediyorlar. Zaten soğuk veya sıcak tutan olay bu. Bu kılıf tutuyor. Günaydın, saat 9 gibi uyandım. Dün gece aralıklarla rüzgar çıktı. Rüzgarın sesine ara ara uyandım. Aynı zamanda köpek havlamaları oluyor. Buradaki köpekler dışarıdan gelen yabani hayvanlara veya yabancı köpeklere havlıyor. Öyle aralıklarla uyandım. Bir de uyku tulumunun içinde uyumama rağmen ve boğazlı polar, aynı zamanda işte yelek, yine polar bir yelek giymeme rağmen ara ara üşüdüm diyebilirim. Onun dışında bir sorun yaşamadım. Dün deniz gerçekten çok güzel oldu, duruldu. Deniz soğuk mu derseniz de yani Poyraz nerede eserse essin, Poyraz varsa deniz bir tık tabii ki serin olur. Lodos estiği zaman deniz dalgalı olur ve daha ılık olur. Ama ben tabii ki her zaman Poyraz'dan yanayım. Poyraz eserse hem tertemiz oluyor çarşaf gibi, hem de hafif serin oluyor ki yaz demek sıcaktan bunalmak demek, serinlemek için denize girmek demek zaten. Denizi temiz ama buranın güzel. Dediğim gibi bu tarafa gelecekseniz deniz ayakkabısını ihmal etmeyin. Diyor Usuma, karmaşık. Bir otobüs kokusu nedir? Nemini getirdim. Tolstoy'u da çok severim. Her şeyi bir çantaya sığdırmayı yine başardım. Şu masam. Bu da zaten matım. Bunun üzerinde uyuyorum. Şurada da sandalyem var. En çok beni şu an sıkıntıya sokacak şey sandalye zaten. Çantam 50 litrelik ve bana yetiyor. 70 litre düşünmüyorum çünkü çok fazla büyük olacağı için akvaryum misali ne kadar büyük olursa çanta o kadar fazla eşya alırım. İster istemez alırım. Şimdi alandan yavaş yavaş çıkacağım. Bir araba geliyor. Bakalım, şansımı deniyorum.
Durmadı çünkü araba iki kişilikti. Evet, birisi durdu şu anda.
Nereye gidiyorsunuz?
Yine keyifli bir kamptı. Sadece tek sıkıntım çadırımın kılıfını kaybettim maalesef. Ona yeni bir kılıf tedarik edeceğim. Şimdi eve geçeceğim yavaş yavaş. Bundan sonraki diğer kamplarda, yeni kamp alanları tanıtımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.